Evet, bir düşünün bakalım, biz bayağıdır hangi videoyu çekmiyoruz? Evet hatırladınız değil mi? Bugün oha dersen kaybedersin challenge yapacağız. Evet, birazdan izlemiş olduğumuz videolara oha dememeye çalışacağız. Benim 3 defa hakkım var. Sizin de 3 defa hakkınız var. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videolarımız başladı. Şimdi sessiz oluyoruz ve sesi sona alıyoruz arkadaşlar. Sesi fullleyin şöyle bir güzel ve sessiz olun arkadaşlar. Ben de sessiz olacağım. Evet, şu anda rahatlama seansımız başladı ve oha dememeye çalışacağız. Evet, bir tane daire çizdik. Ve o daireyi geri sildik arkadaşlar. Bakın, çok güzel daire çizmiyor mu? Bakın ne kadar düzgün bir şekilde böyle daire çiziyor arkadaşlar. Evet. Ses harika ya. Ses cidden harika. Ses var ya arkadaşlar, ses mükemmel ses. Böyle çatır çutur çatır çutur ediyor ya. Evet, böyle de daire mi çiziyoruz? Ha, şuradaki şekli çiziyormuşuz. Bakın değişik bir şekil çiziyoruz şu anda. Evet, bayağı bir değişik şekil çizdik şu anda ama çok güzel çizmedik mi? Mükemmel çizdik, evet. Harika çizdik arkadaşlar. Evet, bu böyle de bir parayı mı çiziyoruz? Evet, para resmi çiziyoruz sanırım arkadaşlar. Evet, altına bozuk para koymuş ve onun üstünden geçiyoruz ve gördüğünüz gibi tabii ki de o bozuk paranın şekli çıkıyor arkadaşlar ortaya. Evet, altında para vardı biliyorsunuz ki. Evet, şu iPhone kutu açılımları çok rahat ya. Bak bak bak. Pıs, bitti. Bu kadar. Evet, bu da çok rahatlatıcı arkadaşlar. Bunu böyle vıcık vıcık sıkıyorsunuz ya. Bakın şimdi birazdan sıkar. Ah, keşke elimde olsa da ben de sıksam. Ama ne yazık ki elimde yok. Evet, şu an sıka sıka var ya, böyle vıcık vıcık etti. Çok güzel ya. Of. Keşke benim de şu an yanımda olsa. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu harika. Bundan çıkan ses inanılmaz bir ses ya. Çok güzel arkadaşlar ya. Çıkan ses harika. Bakın şöyle pıs pıs böyle ses çıkıyor ya. Bayılıyorum bu sese ya. Evet, fazla konuşmayacağım arkadaşlar bugünkü videomuzda. Sadece rahatlayın diye. Evet, bakın. Oha! Oraya bir şey attı. Bakın suda büyümeye başladı bir anda. Gördünüz mü? Bir anda arkadaşlar suda büyümeye başladı. Evet, şu an bildiğiniz suda böyle, bakın suda büyüdü. Evet, bu da çok rahatlattı. Şimdi birazdan bunu sıkacaklar arkadaşlar. Hamur bu. Bakın şimdi dışarı dışarı doğru böyle fışkıracak. Çok güzel bu ya. Bakın şimdi fışkıracak. 3, 2, 1. Çok rahatlatıcı değil mi ya? Abi keşke, abi bir kere ver de ben de şöyle bir basabilir miyim? Bir kere ben de böyle yapayım ya. Çok rahatlatıcı ya. Evet, bakın bunlara inanılmaz güzel ya. Of. Arkadaşlar bu kum var ya, bu kum sesi beni bitiriyor ya. Bu kinetik kumlar var ya, bakın böyle sıkıyor, vıcık vıcık sesler falan çıkıyor bir de.
Of, çok rahatlatıcı ya. Ya aranızdan biri bana bunlardan göndersin arkadaşlar. Çok canım çekti. Slime gönderin, şundan bundan gönderin. Evet. Evet, bunu da çıtır çıtır kesiyoruz böyle. Çat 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 çat. Çıkan ses çok güzel. Çıtır çıtır hepsini böyle tak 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 kestik arkadaşlar. Bitti. Evet. Bu arada kaç defa vardı bilmiyorum. Bakın yine o şekli çizeceğiz. Görüyor musunuz? Sadece daire çiziyorsunuz arkadaşlar. Bakın daire çizdikçe ortaya böyle bir şekil çıkıyor. Şekil çok güzel ama ya. Bak çok karışık yani. Ama çok güzel çizildi. Bakın. Bravo. Bravo. Cidden bravo. Şimdi ne yapıyoruz? Ay. Arkadaşlar bunlar sanırım jel. Jel oldukları için bakın görüyor musunuz? Böyle vıcık vıcık aşağı doğru böyle indi. Slime da olabilir. Böyle jel gibi bir şey bilmiyorum. Aa bu ne ya? Oo. Oha arkadaşlar. Oraya ne koyduk bir anda? Oraya bir şey indirdik, böyle çubuk gibi bir şey indirdik. Evet, bunun sesi çok güzel ya. Ay arkadaşlar bunun içindeki jeli yüzünüze sürün. Çok aşırı derecede faydalı. Bakın bu jel var ya, bakın bu jel çok faydalı. Bunu alın yüzünüze böyle sürün. Evet, şimdi bir tane top attık. Ay bu çıkan ses var ya, bu gazozların çıkan böyle köpük sesi var ya arkadaşlar böyle. Asit sesi çok güzel bu. Asit sesine de bayılıyorum ben. Asit sesi de çok güzel. Asit. Bakın duyuyor musunuz? Böyle kolayı açarsınız, yeni kolalardan böyle çıkar ya o ses. Mükemmel. Evet. Bakın bu böyle değişik bir madde arkadaşlar. Bunun üstüne su döktüğünüz anda böyle bakın. Bakın suyu döküyorsunuz hemen böyle şişiyor bir anda, görüyorsunuz değil mi? Bir anda böyle şişiyor çünkü bu değişik bir madde. Evet bak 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 nasıl şişti. Görüyor musunuz? Sadece üstüne azıcık böyle su koyuyorsunuz. Su maymunları. Arkadaşlar donmuş mu bunlar? Evet. Vay be. Abi niye yere attın ya? Arkadaşlar su maymunlarını dondurmuş adam. Gördüğünüz gibi bütün su maymunları donmuş. Evet ya. Çıkan ses çok güzel değil mi arkadaşlar? Böyle bak bak bak, buradaki çıkan ses de çok güzel. Bu köpük sesi de çok güzel. Çok rahatladım. Bugünkü videomuzda var ya çok rahatladım. Hem rahatladım hem de ilginç şeyler gördük. Bu neymiş arkadaşlar? Evet. Bak eşit bir şekilde şöyle. Bakın eşit bir şekilde. Kahve bu da arkadaşlar. Şöyle eşit bir şekilde, her şey eşit bir şekilde şöyle. Gördüğünüz gibi dümdüz oldu. Her şey dümdüz olsun ya. Her şey dümdüz olsun. Bu ne ya? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Ay elini ne yaptın sen oha. Ay adamın eli soyulmuş.
Aa, adamın eli soyulmuş arkadaşlar. Gördünüz mü? İnanamıyorum. Adam elini nasıl soydun öyle? Oha ya, düşünsenize arkadaşlar. Burada kaç defa oha dedim bilmiyorum şu an bu videoya. Ama inanılmaz ilginç. Çünkü adamın eli soyulmuş. Parmaklarına kadar soyulmuş. İnanamıyorum. Bu acaba bir adamın bir hastalığı mı var bilmiyorum ki arkadaşlar. Evet, buradaki jel çok güzel arkadaşlar. Çıkan sesi çok güzel. Çok güzel ya. Fıçık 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 diye böyle ses çıkıyor ya, bayılıyorum o sese. Şöyle fıçık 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 fıçık. CZN Burak gibi oldum arkadaşlar ben de. Evet bakın. Of, çıkan ses çok güzel arkadaşlar ya. Sadece sese odaklanın. Bakın. CZN Burak gibi. Evet. Çok güzel kesiyor adam. Tıkır tıkır kesiyor böyle. Bakın böyle tık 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 kesiyor. Çok güzel ama arkadaşlar ya. Bayılıyorum. Oh. Abi ne güzel kesiyorsun ya. Ne güzel kesiyorsun. Keşke şu an benim önümde de bir şey olsa ben de onu bir kessem ama önümde sadece bu var arkadaşlar. Bunu da kesemem. Çok pahalı. <laughs> Evet. Adam ne güzel kesti bütün meyveyi ya. Ama çıkan ses çok güzel. Çıkan sese ben bayılıyorum. Böyle var ya. Evet, bu da bir köpük arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın köpüğü. Böyle köpükleri sıkmayı çok seversiniz değil mi? Ben de köpükleri sıkmayı çok seviyorum. Arkadaşlar böyle köpüğü alıyorum, içine su dolduruyorum. Böyle suyun önüne tutup sonra köpüğü böyle fıçık diye kesiyorum, sıkıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi oha dersen kaybedersin challenge yaptık. Ve hem de rahatladık arkadaşlar. Bayağıdır oha dersen kaybedersin challenge videosu çekmiyorduk. Ve bayağı da rahatlamıyorduk arkadaşlar. Bayağıdır uzun süredir rahatlatıcı videolar izlemiyorduk. O yüzden ben de dedim ki benim takipçilerimin rahatlama ihtiyacı var. Evet, o yüzden size bir rahatlama videosu çektim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.